Nick'in anlamı işte tersten Panky abi. Yıknap. Ya da Nick'im böyleydi benim. Hatırlayan vardır belki. Lan ne oynayayım sana kanka? A P Irelia oynayayım mı? Aynı bir şey alacağız da ne alacağız ya? Jungle'ı versene kanka ya. Panky'nin Jax'ı banlanmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karşıyı görelim de belki size bir Fio-, Fiora oynayasım geldi fena ya. Braum Kassadin. Gel abi sen de midi görüyorsun, ver bana. Uğur'um sana bir tavuk fakültesi iki. Aa, tavuk fakültesinin o X X large kırk beş santim bol soslu döneri var ya, tam bir obez işi abi ya. Ya hard bir obez işi biliyor musun o? Rogu, Rogu götü ondan iki tane yiyordu. Yana jungle demek. A P mi kaldı? Eş. Bakalım çakal ne alacak? Malphite. Rumble mı Gwen mi chat? Why no Kai'Sa? Aslında Gragas'la yağlayabilirim ha. Aslında Sylas oynamayı bilsem direkt Sylas alırım da. Hadi Gragas çekti canım ya, bir Gragas atayım ben. First Strike'la falan mı oynasak ya? Var mı? Bozmaz. First Strike'lı falan. Mandate man falan mı alsak diyorsunuz? Var ama ya bura. Ejder gerek yok ya. Şey var ya, Malphite var ya. Ya Sylas alıp Sylas oynamayı bilsem alırım da Sylas oynamayı bilmiyorum ki. Thresh, harbi Thresh ezebilirdi biliyor musun kanka Malp'ı Fuko. Gragi de güzel ya Gragi. W mu açsak? Ya W açalım ya. Siz nasıl Alistar Sivir Ashe Braum'u nasıl kontesiyorsunuz? Nereye gittin oğlum? Daha sonra geldin. Hani daha. Wave'i yalnız biraz boktan pushladık. La Wave'i biraz boktan pushladık. Bomba. Bir acil push yapmam lazım. Boş hareket. Ben bir ward'umu koyayım ya. Tamam, Wave tekrar resetini aldı ya. Tavuk potunu değişti. Qiyana'nın nereden başladığını bilmiyorum chatim. Viego da bizim bota gidiyor. Demiyorum yani. Qiyana aynen bottan çıktı. Güzel. Ha değil. beş double buff aldı, siz sıkıntıdasınız. Çok kötü oldu ya. Nasıl öyle kötü oldu anlayamadım. Manayı yalnız çok iğrenç bir şekilde bitirdim. Bir vurayım mı sana?
Profesyonel top lane oyuncusu Panky. Bu adam tecrübenin önde gideni Johnny. Bomba. <laughs> Bomba. Hmm. Ulan şunu alsam ne güzel olurmuş ha. Oh aa, onu var ya ağzına bir alsaydı onu. Göbeği nasıl kullanacağını ee abi eski bir obez olarak göbeği nasıl kullanacağımı ben bilirim yani. Sen rahat ol. Aa, hiç gerek yoktu o flash tribine sanki. Malphite, Malphite nereye gitti ya? Geldi. Bu Malphite'de bir böyle bir öküzlük seziyorum ben ya. Size geldi mi o öküzlük şu Malphite'dan? Bir tapı denesene böyle inceden. Ultiyle atayım şunu. Alo, solo. Panky. Bomba. Kuleye vursam ayıp. Aa, anam. Tam dört level. Soloyum hala. Güzel bir setup'tı bence. Baba sen nesin bir şekilde? Bokkan. Bro wardlu mu oğlum? Wardluymuş. Adam da ama bak ya. First strike'ım açık. Adam bana Q atmıyor. Bir tane daha yapıştırıyor. Alo soloyum hala. Aa, yanlışlıkla içtim diğer potu. Sanki zor duruyor ama ya. Büyük milyonu kaçırdım. Şurada bir kulenin altına falan sallamak istiyorum ya chatim. Helal lan Cayce. Yalnız gank yersem yüzde yüz ölürüm. Ölmeme ihtimalim yok. Adamlar Qiyana Malphite ya. Sanki de böyle gank yiyecekmişim gibi hissediyorum. Keşke Qiyana gözükse ya. Şöyle, hiç ne ward'um var ne bir şeyim var. Bizimkiler adamın redini alıyor yani. Qiyana şu an Herald yapıyor. Birazdan biz öleceğiz yani chatim. Hala flash'tı şu an. Diyorum. Viego. Viego ulti. Aha. Oy babacım babacım babacım. Hoppa. A**ımın Alistar'ı. Alistar baba. Alistar var mı lan Q? Alel oğlum. Killing spree. Aktırma, görmediniz onu. Furkan reklam bas Furkan. Gö o flash'ı gösterme Furkan. Furkan o flash'ı gösterme, reklam bas hemen Furkan. Helal. Oo oğlum nasıl fedim biliyor musun? Ben bence T P'yi de tutayım, bir bot lane'e şekil yapabiliriz T P'imle. Keşke bir de botu da alabilsem ya. Direkt ben Rabadon Void Zhonya yapacağım ya. Full A P chat. Hani Zhonya Monya da yok, anladın mı? Full A P oynayacağım. Ağır böyle, ağır A P.
Ne oluyor lan? Oğlum Jace bir şeyler yap lan. Aa bu kim? Zero Hesitate T P Panky'den affetmedi yine. Şey, güzel. Bu çok güzel oldu. Ben sandım ki şurada T P atarken bir anda lavuk gelip şey yapacak bana. Wave'i de pushlayabilseydik. Baba harmanım hani nerede Rabadon'um. Bak şu hareketi her Gragas yapamaz chatim. Şöyle şöyle giderken geriye Q şekli. Zero Hesitate teleportu gene koydum ya. Bu arada attığım ulti bayağı iyiydi. Fight'ı var ya resmen tersine çevirdim. Bayağı iyiydi yani. Övmeyeyim ama bayağı iyiydi. Shutdown'um var üzerimde. Gerçi mal... Ay, ay, rahatız ya. Hayır çok kötü. İğrenç. G G bitti oyun. Büyüdü Viego. Bayağı iğrençti. Tavukta da ne tenacity var ha. Tamam. Var mı daha kill sesleri? Void, böyle erken bir Void staff'a ne diyorsunuz? Bravo. Kuleyi böyle ignorelayıp kuleye mi vursak? Çık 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 çık. İğrenç çık iğrenç çık iğrenç. Ok gibi kol. Özür dilerim Viego. <laughs> Zannettim ki hani kuleye iki atacağız, anladın mı? Tamam bilerek verdim ki shutdown hani resetleneyim diye. Yine güzel bir T P'ydi. Bence çok güzeldi. Neye gülüyorsunuz ki enayiler? Oğlum double kill aldık. Shutdown'u da Braum'a verdim. Aa, ha rakibe gülüyoruz diyorsun. Hani buna gülüyorsanız sizi bir yani bir doktora götüreyim yani. Bu lavuk kim a**ayım? <laughs> Ananı s- Aha. Lak! Lak diye oturmadı mı lavuk? Dur Alistar'ı pinkleyeyim. Vallahi çok güzel geldi çocuk ha. Oldu. Solda adamın biri konuşuyor. A'daki Panky'yi hatırlatan bir Gragas gameplay değil mi sizce de arkadaşlar? Dersiniz buna güzel adamlar. Abi yeter T P T P daha ben nereye T P atayım ya? Aa, Malphite mi T P attı? Aa, Malphite T P koydu oraya. Mortingen Straze dediği yere geldik herhalde.
Canlarım, bebeklerim, nasılsınız dedim.
La.
Çocuk diyor ki bu lavuk kim?
Evet.
Evet, Kassadin on altı level hard scaling geliyor chatim, hazırlanın. Buraya vuracağım ama alamayacağım. Alabilir miyim? Ba. Bak buna gülünür mesela, anladın mı? Bak buna güleceksin. Ulti koyayım. <laughs> Öyle bir ulti attım ki tuvaletim geldi, hani sıçasım geldi, anladın mı? Ultinin iğrençliğinden doğan bir sıçma geldi ve Kassadin'e bir diğer kill'i mi armağan ettik? Yok. Oğlum herif kuleyi alıyor, şaşırmasanıza ya. Yalnız bu build'imin bokluğu peki. Benim yalnız bu build'e göre oynamam lazım, biliyor musun? Hani şey sıkıntı bir build şu an. Tek yemelik bir build. Güzel damage atarız ama güzel damage da yerim yani şu an tek yerim. Bak bir C C'ye ayık oynamam lazım. Şimdi grup olarak oynayabilir miyiz arkadaşlar? Ben şunları bir poklayayım falan. Base base falan atma kanka. Abi Qiyana arkadan gelip bize ulti atmasın. Yalnız var ya hiçbir şey yapmadım biliyor musunuz? Full A P sıfır damage gragas şekli. Dur dur o Kassadin geliyorum. Of çok güzel de bir çalım koydum. Kassadin şu çalıda base at sen. Ben geliyorum kanka. Oğlum kemik. Lan. Aha. Öldü öldü bırak. Öldü öldü. Bot wave'i de bir alsaydık. Bileceğim mi? Vay am- Bence çok güzel çalım attım Qiyana'ya orada. Bunlar bayağı afiyet. E, var değil mi? Ne yapacağız? Benim üstümde de bin sekiz yüz gold para var. Oğlum biz bunu cidden yapacağız mı? Abi burası aşırı sıkıntı ama. Hadi lan. E P'm var ha. Kas Jace. Ölme la. Çok iyi. E P atıp oynasam mı ya? Dur bakayım. Alabilir miyim ben bunu? Bence bunu ben resetlettim. O da kafidir. O da kafi, o da kafi. Aldırma lan onu.
Oynarız lan, oynarız. Oynayamaz mıyız? Basmayacağım ya stopwatch'ı. Her türlü ölecektim zaten. Drake'i de verdik. Her şeyi verdik ha. Bir damage atamıyor ki, ben de vuramıyorum. Ne yapacağız? Önce ben bir Void alayım. Damage atmıyor. Ulaşamıyoruz abi. Ulaşabileceğimiz çarımız yok. Braum blokluyor benim şeyi. Jayce'i de blokluyor herif. Ya aynen. Yani Braum'u eşten uzak tutmamız lazım. Hani eşi yakalayabileceğimiz bir şey de yok. Demiş lan kasada. Aa, an enemy is legendary ya. Baron. Baron yapabilir miyiz? Ya, ya gene çaldırırsak? İğrenç bir kol şu an bu. Çok vallahi oyunun. Oğlum niye çıktın lan? Bitir baronu, bitir. Vallahi oyunu taşıdım şu hamleyle ama. Şu hamleyle oyunu taşımış olabilirim işte. Şu an bayağı güçlüyüm. Zhonya bitince bir de daha hani risk alabiliyorum. Stopwatch'um falan da var ya. Ama bence damage atarım ya. İyi düşünüyorum. Şeye falan da vururum yani Malphite'a. Hadi. Güzel, çok iyi. Belki alacağız. Aslında şöyle şuna da gidebiliriz ha. Desenize bakayım. Ya ama adamlar bu sefer mide şekil yapabilir. Ha Alistar, Alistar neyden kaçtın kanka? Duydum eşek Ali Yıldızı seni. Gel mi Drake'e? Her an ulti deneyebilirim. Bence kaçmayalım ya. Lan Sivir. Sivir o ne ya? Aptal biri. Ha, adamda G A varmış. Kaç bence, yapma yapma. Direkt var mı? Var. Güzel. Süper süper.
İyisin lan Viego. Bitir. Bir sinek ya. Ben yine bayağı damage yaptım bu arada oraya. Bunu mu alsam Shadow Flame mi alsam ya? Ne diyorsunuz chatim? Bayağı damage attım. Benim daha iyi gibi duruyor ya. Bir Malphite'e gitti ya shutdown. İşin G'yi yok. No Ga Ash Force. Aslında var ya şuralarda falan mı beklesek? Bak eşe bak, eşe bak. Çıkalım çıkalım. Aslında şurada fight da yapabiliriz ya, o Malphite de bilemedim. Tamam ben gidiyorum tapa T P. Ulti atacağım ya wave'e. Amına. <laughs> Koptum ama adam kuleyi almasın diye ulti attım, o da ulti attı. <laughs> Çok komik gözüktü ya. Çok tehlikeli sularda yüzüyorsunuz arkadaşlar, uyandırayım sizi. Wave'de alırız. Abi adamlarda Kassadin T P'si var, bizde Jayce Ignite ama. Söyleyeyim size. Diyorsanız oynayalım yani. Yine bence oynadı burayı arkadaşlar. Cici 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 cici. Oğlum vallahi nick'i değiştirdik. Fena bir comeback attık ha chatim. Lan reklam bassana, ne zamandır izlemiyoruz. Birbirinde Panky Panky seslerinin yankılandığı bir oyun. Birden Panky Panky. Güzel oyundu ya. Bence yeter ya chatim.